Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dönüşüm sorularını beraber inceleyeceğiz. İlk sorudan başlayalım. Analitik düzlemde 1,-2 noktasından 3 birim sağa 4 birim aşağıya ötelenmesiyle elde edilen noktanın orijine uzaklığını bize soruyor. Önce 1,-2 noktasını düzlemde çizmeye çalışalım. 1,-2 noktası yaklaşık şurada bir yerdedir. X'in 1, Y'nin eksi 2 olduğu yer A noktasından bahsediyor. Yani 1,-2. Bu noktayı biz ne yapıyoruz? 3 birim sağa. 3 birim sağa derken demek ki x'i 3 birim sağa öteleyeceğiz. O halde bizim aradığımız nokta 1 artı 3 olacaktır. Sonra 4 birim aşağıya ötelenmesiyle 4 birim aşağı derken de bu sefer y ile ilgili, yani 4 birim aşağı demek 4 birim çıkartacağız. Eksi 2, eksi 4 olacaktır. O halde bizim aradığımız noktanın koordinatları 4,-6 olacaktır. Peki bize sorulan ne? Elde edilen noktanın orijine uzaklığı. 4,-6 noktasının orijine uzaklığı, hatırlarsanız iki nokta arası uzaklık x'lerin farkının karesi, y'lerin farkının karesi kök 52. Dolayısıyla cevabımız da 2 kök 13 olacaktır. Dik koordinat düzleminde A noktası 5 birim yukarıya ötelenerek. Hemen A noktasını 5 birim yukarıya öteleyelim. Ama ilk önce yukarıya ötelemenin ne olduğunu tekrar anlayalım. Y'yi yukarıya 5 birim ötelersek demek ki 5 birim arttıracağız. Bu B noktası oluşuyormuş. Eksi 1, 3 artı 5. Dolayısıyla aradığımız nokta eksi 1,8 olacaktır. Devam. B noktası 3 birim sağa. 3 birim sağa derken x'e 3 birim ekleyeceğiz. Ekleyelim. Eksi 1 artı 3. Y'de herhangi bir değişiklik yok. O halde C noktasının koordinatları 2,8 yapacaktır. Son olarak da C noktası 2 birim aşağı ötelemek diyor. 2 birim aşağı ötelemek demek y'yi 2 birim azaltmak demektir. Bu sefer D noktası oldu. 2, 8'e eksi 2. Yani D noktasının koordinatları 2,6 olacaktır. Peki bize sorulan ne? A ile D noktaları arasındaki uzaklık. Yani bize AD uzunluğu soruyor. X'lerin farkının karesi, Y'lerin farkının karesini alacağız. Kimle kimi? A ile D'yi. Alalım. 2 eksi eksi 1'in karesi 3'ün karesi. 6 eksi 3'ün karesi 3'ün karesi. Dolayısıyla kök 18 yani 3 kök 2 yapacaktır.
2x artı y eksi 6 eşittir 0 doğrusunun bir birim sağa, 2 birim aşağıya ötelenmesi ile elde edilen doğrunun denklemi nedir? Şimdi doğrunun üzerine bir nokta alalım. X virgül y. Bir birim sağa dersek artık bu fonksiyon olduğu için şu şekilde yapmıyoruz. Yani x'e artı 1 eklemiyoruz. Bir birim sağ olması için aynı fonksiyonlarda olduğu gibi 1 çıkartıyoruz. Yani ters işlemi yapıyoruz, x eksi 1. 2 birim aşağıya, 2 birim aşağı dersek o halde biz ters işlemini yapıyoruz. Y artı 2 yapalım. Demek ki x gördüğüm yere x eksi 1, y gördüğüm yere y artı 2 yazıyorum. 2 tane x eksi 1 artı y artı 2 eksi 6 eşittir 0 olacaktır. Düzenleme yapalım. 2x eksi 2 artı y eksi 4 eşittir 0. Dolayısıyla aradığımız doğrunun denklemi 2x artı y eksi 6 eşittir 0 olacaktır. Yukarıda verilen düzgün altıgenin merkezi etrafında en az kaç derece döndürüldüğünde görüntüsü başlangıçtaki görünümüyle aynı olur diyor bize. O halde bizim burada aradığımız şey simetri ekseni. Simetri ekseni bulmaya çalışalım. İlk önce düzgün altıgenin simetri eksenlerini çizelim. 1, 2 ve 3. Dikkat ederseniz aradaki açı 60 derecedir. Çünkü bunların hepsi eş üçgen. O halde benden istenen zaten bu. Başlangıçtaki görünümüyle aynı olması demek, eğer ben bunu 60 derece çevirirsem başlangıçtaki görünümüyle aynısı olacaktır. 60 en küçük açıdır. Ona dikkat. Analitik düzlemde 2,3 noktasının orijin etrafında pozitif yöne 90 derece döndürülmesi oluşan noktayı bulmaya çalışalım. Önce şekilden mi yapalım? Ondan sonra yorumumuzu beraber yapmaya çalışalım. İlk önce bir eksenlerimizi çizelim. Eksenlerimiz üzerinde bir yorumumuzu yapalım. X eksenini çizdik, Y eksenini çizdik. Ve 2,3 noktasını A, 2, 3 noktasını göstermiş olalım. Bizden istenen şu. 2,3 noktasının orijinal etrafında pozitif yönde. Pozitif yönde ne demektir? Hemen onu anlayalım. Pozitif yönde aynı trigonometrik gibi kullanacağız. Yani şu yön bizim için pozitif yöndür. Saat yönünün tersi. Pozitif yönü 90 derece döndürmeye çalışıyoruz. Şimdi dikkat. İlk önce bir OA'yı çizdik. Ondan sonra 90 derece. Nerede? Orijin etrafında ve pozitif yönde. Çevirdiğimiz zaman yaklaşık şurada bir yerde olacaktır. Bu noktayı da biz B diyelim. Bu konunun en önemli ayrıntılarından biri der ki dönme yaptığımız zaman uzunluk değişmeyecektir.
Aradaki açının 90 derece olduğunu zaten biliyoruz. O halde bakalım ne yapacağız? Eğer B'den dik inersek, dikkat ederseniz sağdaki ve soldaki üçgenler benzer. Hatta 90'lar aynı kenarı gördüğü için mecburen sağdaki ve soldaki üçgenler eş olmak zorundadır. Sağdaki ve soldaki üçgenler kesinlikle eşittir. Artık eşliği görebiliriz. Alfanın karşısı 2 ise alfanın karşısı 2'dir. Beta'nın karşısı 3 ise beta'nın karşısı 3 olacaktır. O halde aradığımız noktanın koordinatları B'nin koordinatları eksi 3'e 2 olacaktır. Biz bunu kısa bir yol olarak bilelim. A, A virgül B noktasını orijinal etrafında pozitif yönde 90 derece çevirdiğimiz zaman aradığımız nokta eksi B virgül A olacaktır. Aklımızda bulunsun. Analitik düzlemde 6,0 noktasının orijinal etrafını pozitif yönde 30 derece döndürülmesiyle oluşan noktayı söylüyor bize. Hemen yine x eksenimizi ve y eksenimizi çizmeye çalışalım. Onun üzerinde beraber yorumumuzu yapalım. 6,0 noktası nerede? İşte şurada. A 6,0 noktasını çizmiş olduk. Bunu biz orijinal etrafında pozitif yönde 30 derece döndüreceğiz. Orijinal etrafında pozitif yönde 30 derece döndürürsek, tekrar söyleyelim, uzunlukta herhangi bir değişme olmuyordu. O halde nasıl olacaktır? Yaklaşık şöyle bir yere gelecektir. İşte aradığımız noktaya da B diyelim. Uzunluğun değişmediğine lütfen dikkat. Yine 6 birim olacaktır. Ne kadar çevirdik? 30 derece. Hemen dikimize indik. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3 olacaktır. O halde aradığımız noktanın koordinatları da 3 kök 3'e 3 yapacaktır. Kök 3,1 noktasını orijinal etrafında pozitif yönde 150 derece döndürüldüğünde. Döndürelim. Önce bir koordinat sistemimizi çizelim. Y eksenini ve x eksenini çizelim. X ve Y ekseni. Kök 3,1 noktası yaklaşık şuradadır. Kök 3, 1 noktamızı gösterelim. Ve A noktasını orijinde birleştirip özel bir açı bulmaya çalışalım. Kök 3, 1, Pisagor yaparsak da 2 olacaktır. Dikkat ederseniz 90'ın karşısı 2 ve 1'in gördüğü açı 30 oldu. Buradaki 30, 60, 90 üçgenlerini yazalım. 60. Diyor ki bize 150 derece döndürelim. Nerede? Orijin etrafında ve pozitif yönde. Çevirelim.
150 derece, 60 zaten burada var. 90 çevirdiğimize göre demek ki artık B noktası x ekseninin sol tarafına gelmek zorunda. Uzunluk değişmiyor. Eksi 2,0 olmak zorunda. Sonra B noktasını saat yönünde 180 derece çevirelim. 180 derece çevirelim. O halde B noktası yaklaşık şurada bir yerde olacaktır. Artık C noktasını bulmuş olduk. Peki bize sorulan ne? OCA açısını soruyor. OCA. Çizelim. Dikkat ederseniz OCA uzunluğu, yani şurası 2 olduğu için bir ikizkenar üçgen olmak zorundadır. Tepe açısı 30, 180'de 30 çıktı 150, 2'ye böldüğümüz zaman da demek ki bizden istenen açı da 75 derece olacaktır. Analitik düzlemde 2,-1 noktası eksi 3 virgül noktası etrafında pozitif yönde 90 derece çeviriyor. Biz orijin etrafını döndürmeyi biliyoruz. Biz eksi 3,2 noktası etrafını döndürmeyi bilmiyoruz. O halde bizden istenen noktayı orijine taşımaya çalışacağız. B noktası eksi 3,2 olsun. Şimdi bunu orijine taşıyalım. Nasıl taşıyacağız? 3 birim ekleyeceğiz. 2 birim çıkaracağız. 3 birim ekleyelim. 5. 2 birim çıkartalım. Eksi 3 oldu. Şimdi artık bu noktanın orijin etrafında döndürelim. Hemen kısa yoldan da yapabileceğimiz gibi şekil çizerek yaparız. 5,-3 noktasını pozitif yönde çevirdiğimiz zaman dikkat ederseniz yerler değişiyordu. Birinci bölgeye geldiği için de x de pozitif olmak zorunda. Yani 3,5 oldu. Sorumuz bitmedi. Yine eskisine dönmek zorundayız. Eskiye dönmek için de şu işlemi yapacağız. 3 çıkartalım, 2 ekleyelim. 3 çıkartırsam 0, 2 eklersem de 7 olacaktır. Bize bu noktanın orijin uzaklığı soruluyor. O da zaten 0,7 noktası, dikkat ederseniz y eksenin üzerinde bir nokta olduğu için de orijine uzaklığı da 7 birim yapacaktır. Analitik düzlemde A noktasının orijin etrafında pozitif yönde 120 derece döndürülmesiyle B noktası elde ediliyormuş. Çizip üzerinde görmeye çalışalım. İlk önce bir x eksenimizi, y eksenimizi çizip üzerinde okuyalım. Dikkat ederseniz x ekseni ve y eksenini görmüş olduk. Bir A noktası aldım. A noktasını Orijin etrafında çevirelim. Orijin etrafında 120 derece çeviriyorum. 120 derece çevirirsem B noktasını oluştu. Dikkat ederseniz aradaki açı 120. Uzunluk değişmiyor. En önemli ayrıntı. A ile B noktasının orijine uzaklığı. A ile B noktası arası uzaklık bize soruda 12 olarak vermiş zaten. Dikkat ederseniz bu bir 120 30 30 üçgeni. 120'nin karşısı 12 ise 30'un karşısını bulmak için kök 3'e böleceğiz. Dolayısıyla cevabımız da 4 kök 3 olacaktır. OABC dikdörtgeni A noktası etrafında negatif yönde 90 derece döndürülüyor. Buna göre C noktasının koordinatlarının toplamı kaç olur? Önce bir verilen A noktasının ve C noktasının koordinatlarını bulalım. Dikkat ederseniz B noktası x'i 3, y'si 5 ise o halde 3'e 5 aynı mantıkla 5,3 yapacaktır. C noktasının koordinatları 0'a 5. A noktasının koordinatları ise dikkat ederseniz 3'e 0 olacaktır. Peki bizden istenilen ne? Bizden istenilen C noktasının A etrafında 90 derece çevirmesi. 90 derece çevirelim. Dediğimiz gibi yaklaşık şurada bir yerdedir. Ve aradaki açının 90 derece olduğunu dikkat ve uzunluk değişmiyor. Hemen bir eş üçgen mantığımızı görmeye çalışalım. Dikindik. Dikkat ederseniz alfa, beta, alfa, beta olacaktır. Sağdaki ve soldaki üçgenlerin eş üçgen olduklarını söylemiştik. Alfanın karşısı 3 ise alfanın karşısı 3, beta'nın karşısı 5 ise beta'nın karşısı 5 olacaktır. O halde yeni oluşan C noktamızın koordinatları 8,3 olacaktır. XOY dik koordinat düzlemi orijin etrafında pozitif yönde 30 derece döndürülüyor. Bu sefer döndürülen nokta değil, döndürülen eksenler. 30 derece döndürmek şu anlama geliyor. O halde burasının kesinlikle 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A noktasını yoğunlaşıp onun üzerinden görmeye çalışalım. Bize A noktasının koordinatlarını vermiş. Demek ki hemen kendimizi bir dikimizi inebiliriz. A noktasından dikimizi indik. Aynı şekilde A noktasından sol tarafa yine dikimizi çıkalım. O halde şuraya kesinlikle kök 3. Buraya da 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 30 60 90 üçgenlerine bakalım. 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2. 5 olan yer tamamı olduğu için o halde bu Buraya da 4 birim kalacaktır. Peki bize sorulan ne? Bize A noktasının yeni koordinat düzlemine göre koordinatları. Yani x üssüne. O zaman biz A noktasından artık x üssüne dikineceğiz. Dikimizi indik. Bakalım buradan sonra ne oluyor? Yine 30 60 90 üçgenlerini görmeye çalışalım. 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3 olacaktır. Şimdi artık koordinatlarını yazabiliriz. A noktasının x'i, dikkat ederseniz x'i burası yani 4'e, y'si şurası yani 4,2 kök 3 bizim aradığımız noktanın koordinatları olacaktır. ABCD karesinde AC köşegeni C noktası etrafında alfa kadar döndürülüyor. AE bölü EB'yi kök 3 eksi 1 olarak vermiş. İlk önce bir AE bölü EB'nin ne demek olduğunu görmeye çalışalım. Dikkat ederseniz AE'ye kök 3 eksi 1, EB uzunluğuna da 1 birim yazabiliriz. Dolayısıyla karenin bir kenarı kök 3 oldu. O halde aynı mantıkla burayı da kök 3'ü yazmış olduk. Dikkat ederseniz kök 3 1, 90'ın karşısı 2 yapacaktır. O halde şu üçgen nasıl bir üçgen? 90'ın karşısı 2 ise 1'in gördüğü açı kesinlikle 30 olmak zorunda. Zaten tamamının 45 derece olduğunu bildiğimize göre alfa da 15 derece yapacaktır.